يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Paraşütle atlayıp ölen kişinin hükmü nedir? Paraşütle atlamayı iki kısımda ele alacağız. Birincisi, kişi askere gitti. Dinini, vatanını, namusunu savunacak. Ve orada bu kişiye paraşüt eğitimi alması söylendi. Bu kişinin bu eğitim alması vaciptir. Bu kişi harpte de ölse, eğitimde de ölse şehit sayılır. İkincisi de paraşütten atlarken eğlence, vakit geçirmek maksatlı atlıyor. Bu şekilde paraşütten atlama kesinlikle caiz değildir. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri nefislerinizi tehlikeye atmayın buyuruyor. İkinci kısımdaki kişi paraşütten atlarken ölürse eğer, paraşütten atlamayı helal bile görse imanına zarar vermez. Her ne kadar günah üzere ölse bile. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.